Lan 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 lan. Lan. Bebeğim.
Bir dakika yalnız. Komple değiştirebiliyor muyuz? Ha, o zaman ben de başka isim bulayım. Ben Sadi'ye benziyor diye Sadullah dedim. Coğrafyadan falan da koyabiliyorsak o zaman Ergene. Evet evet, Ergene. Meriç'e komşu ama bakımsız, kirli ve bohem olduğu için örselenmiş. İsim olarak dışlanmış. Binlerce Meriç var ama bir tane bile Ergene yok. Sizin hiç Ergene diye arkadaşınız oldu mu?
<laughs> Bir dakika ya, şimdi benim burada coğrafya bilgim kısıtlı diye siz beni bu masada ezemezsiniz Hakkı Bey. O zaman tarihi isimler de olsun. O da ders.
Ahmetciğim kardeşim Allah aşkına ya. Bu konuyu kapatmamış mıydık? Yine mi aynısı oğlum ya? İkinci Viyana kuşatması diye isim mi olur Hakkı Bey? Lütfen siz bir şey söyleyin. Kardeşim yanlış anlama da sen düşünceyi nasıl bir potada eritiyorsan naylon olarak dışarı çıkıyor. Bir de oğlum olursa diyor ismini koyacağım diyor ya. Düşünce kokar mı lan?
Birinci Viyana kuşatması mı koyayım ulan? O daha çabuk kalkmış.
Ya o zaman şimdi bir dakika. Yani ben fen lisesi mezunuyum. Bana öyle tarih, coğrafya ters. O zaman benimki de Pisagor, Öklit, Faraday, Kepler, Pisagor.
Yapmayın.
Neden Pisagor? Güzel soru. Çünkü aklıma ilk o terim geldi. Ama Öklit de olabilir yani. Pisagor'da ısrar etmiyorum. Peki. Faraday. Kepler.
O zaman kardeşim benim de ismim Amut olsun.
Amut ne lan?
Ney ney lan? Beden eğitimi diye bir ders var oğlum. Lan şıpadak mı olsun? Onu söylemesi daha zor. Amut.
Benim de Mekik ulan o zaman. Kısaca Mek dersiniz. Mek iyiymiş ha.
Ana. Mekik, Amut. Bana şınav kalıyor o zaman. Olmaz abi. Şınav diye isim mi olur ya? Onay bir yere kadar.
Niye? Osman Şınav var.
Arkadaşlar bakın bence böyle olmayacak. Biz İngilizce isimler bulalım.
Olur. Frederick benim ismim.
Frederick değil lan. Bizim gençlerle kucaklaşmamız lazım. Böyle daha ironik bir şeyler olması lazım yani. Mesela atıyorum. Iron. Mesela şöyle bir şey bak. Moon Iron Whitehead.
O ne lan?
Aydemir Akbaş.
Real life cut take.
Bir.
Ercan Kesal.
Sadi.
Just.
Ha? Just ne lan?
Yalın.
Mrs. Gentleman.
Kibariye.
Yes.
Bitti mi abiler? He? Hadi daha benim işim var. İlaç dağıtacağım hadi ben. He? Hadi.
Şişt, karışma sen. Damat Ferit bu onunla benim aramda.
Aramda diyor ya bak. Aramda diyor hala. Her gün aynı şey. Hayır bir şey oldu da yok. Tekerlekli sandalyeyle olmaz abiler. Seninkiyle hiç olmaz. Madem öyle elinize birer baston verelim kapışın. He? Hadi. He? Hadi.
Doğru diyorsun Sadullah. Ver bana bir baston da şunun sokayım kafasının ortasına.
Ulan asıl sen bana bir tane baston ver. Şunun kafasını bir kopartayım. Ondan sonra o kafasını baston ucuna bir sokayım. Kartal Pendik hattında ne kadar çok dolmuş varsa hepsine girip çıkayım. Hepsine girip çıkayım. Para üstü isteyen herkese şunun kafasını vereyim. İbreti cümle için. Cümlesi ibret için. İbreti aile ibret için. Tövbe.
Vermeyin buna baston baston şikayet ederim ha.
Hakikaten İbrahim amca ne yaptın sen ya? He? Şikayet etse hapse atarlar seni bak. Ha.
Hakikaten ha, şikayet ediyorum. Atın bunu gene hapse.
Atsınlar. Hapisten mi korkacağım ulan? Yattım, gene yatarım. Ama bu defa en azından senin kelleni keserim, öyle giderim. Bilirim ki sen ölmüşsün. Kafam rahat olur. En azından hapiste kafamı duvarlara vurmam. Kafayı dübüründen soktuğum gibi. Omuriliği soğanına kadar çekerim. Ondan sonra ellerimle sütünü açarım. Kafamın içine sokup çıkartırım. Sokup çıkartırım. Sokup çıkartırım. Anam ölmüş bu. Fermuarını çekerim. Rest in peace. Ondan sonra geniş geniş yatarım 40 sene. Hapisten çıktıktan sonra da ver elini Elbistan.
Ah yaşarsın sen 40 sene.
Ne cinayeti ne yaptı ya? He? Hukuki durumunuz var sizin. Hukuki durumunuz var. He? Hukuki durum var.
Sadullah. <coughs> Bu beni, bu var ya bu vatan haini beni bıçakladı.
Ney? Vatan haini senin babandır. Bu topraklara eke eke senin gibi bir tohum ekmiş. Tipe bak. Görsen lale dersin. Ama işte tohumu bozuk lale. Hakim Bey doğru anlatsın. Jüriyi etkilemeye çalışıyor.
Tamam ulan. Anlatıyorum, senden mi korkacağım? Dinle Sadi.
Sadi değil, Sadullah.
Once upon a time in sunny.